Herkese selamlar. Bugün bir mod tanıtımıyla karşınızdayım. Bugün efsane mi efsane bir Transformers moduyla karşınızdayım. Bugün Decepticon ve Autobot'un bulunduğu bir modla karşınızdayım. Bu modda ayrıca arkamda gördüğünüz portal da mevcut. Açıkçası birçok Autobot ve Decepticon'un hakkında pek bir bilgim yok. Bu konularda bir hatam varsa lütfen yorumlarda belirtin. Yorumlarda beni düzeltmekten çekinmeyin. Beni ne olur düzeltin. Mesela şu arkamda gördüğünüz portalın adını bilmiyorum. O Energon'la çalışıyor ve modun en çok sevdiğim yanı çok hızlı süratlerde gidebiliyoruz. Gördüğünüz gibi portaldan çıkıp gelebiliyoruz. Hadi videoya geçelim. Videoya başla. En çok sevilen Autobot olan, Autobotların lideri olan Optimus Prime ile başlıyoruz. Öncelikle Optimus'un en çok sevdiğim özelliği savaş maskesi. Sonra şu tatlı minik silahları piu piu ateş edebiliyoruz. Bıçakları var. Şöyle çok güzel parlayan bıçaklarımız. Hop, çok güzel. Piu piu. Düşmanlara karşı çok güzel bir silah. Ve bunların en güzel yanı her Autobot'un, Decepticon'un kendisine özel animasyonları var. Optimus Prime'ın zıplayışı, eğilmesi ve hepsinin kendisine özel dönüşmeleri var. Mesela OptimusPrime dönüşüm ve dönüştü. Çok hızlı süratlerde gidebiliyor. Sadece koşmaya basmadan iki buçuk iken koşmaya bastığımda bir şehri saniyeler içinde dolaşabilecek kadar hızlı gidiyor. Ve gördüğünüz gibi saniye başı kırk blok kadar gidebiliyor. Sırada benim en çok aslında sevdiğim Autobot olan Bumblebee var. OptimusPrime ile Bumblebee'ye en çok sevdiğim Autobotlar arasında yer alıyor. Sizin en çok sevdiğiniz Autobot hangisi, bunu yorumlarda belirtin. Bumblebee'nin gözlerine dikkat edin arkadaşlar. Silahlarını çektiğinde çok güzel oluyor. Bumblebee'nin maalesef bir savaş maskesi yok. Ama çok güzel bir arabaya, Camaro'ya dönüşebiliyor. Sarı bir Camaro. Ve Bumblebee ise koşmadan yine aynı. Saniye başı üç blok gidiyor. Koştuğumuzda ise Optimus Prime'la aynı. Ve dönüşüm. Hepsinin kendisine özel dönüşümleri var. Ve hepsi özel bir tuş ile farlarını açıp kapatabiliyor. Ve açıkçası bu modda en çok hoşuma giden bir Autobotlardan biri R G. Şöyle çok güzel bir motor. Farlarını açıp kapatabiliyor ve dönüş. Ve çok güzel bir dönüşümü var. En çok dikkat çekmek istediğim yanı, hareket ederken motor ayağa kalkıyor. Durunca ise geri yere sabitleniyor. Peki bu R G'nin diğer özelliklerine? Bununla tabii ki elleri silaha dönüşebiliyor. Bıçakları yok, maskesi yok. Ama bu da motora dönüşebiliyor.
Hop, çok güzel sağa yatıyor, sola yatıyor. Bunu da normal Transformers Son Şövalye gibi filmlerinden bilirseniz bilirsiniz. Bulkhead. Umarım aynı karakterdir ama gene o silahlı taşıyan karakterdir. Yorumlarda beni doğrultmayı unutmayın. Peki bunun güçleri ne? Hepsinde olduğu gibi silahlar. Hop, şöyle silahları var. Bunun da gözlerine dikkat edecek olursanız arkadaşlar aynı şekilde bunun da eğim alıyor. Daha sonra bunda gürzler çıkıyor. Hop hop. Sonra hepsinin kendisine özel animasyonu var. Mesela bunun omuzları oynayabiliyor. Her otobotta farklı. Videoyu geri sarın bakın. Mesela Ratchet'ta kolundaki tekerlekleri dönüyordu. Mesela bunun arkasında şimdi birazdan tekrar sallanıyor gördüğünüz gibi. Peki bu neye dönüşüyor? Şöyle bu bir kamyona, güzel bir araca dönüşüyor. Bir otobotumuz da Ratchet. Bu otobotumuz da kendisini aşı yaparak güçlendirebiliyor. Kendimize yenilenme üç, zıplama iki enjekte ediyor. Bunun silahı maalesef yok. Bıçakları var. Şöyle Optimus'a göre farklı bir bıçağı var. Ve bu da bir kamyona dönüşüyor. Şöyle portaldan girelim. Hop, girdik. Bir eski dönüşüm. Ve artık Decepticonlara geçiş yapalım. Ve en çok sevdiğim Decepticon ile, yani Megatron ile Decepticonlara başlayalım. Çok büyük bir silahı var. Hop, mor bir atış. Kesinlikle çok fazla vuruyordur. Bunları test edeceğiz. Ve gördüğünüz gibi portalımız kapanmış. Bunu nasıl aktive edeceğiz? Bir adet energon şart ile energon tanklarını doldurmamız gerekiyor. Şöyle şunu da dolduralım ve gördüğünüz gibi makinemiz tekrar enerji aldı. Kablolardan makineye enerji gitmesini sağlıyoruz. Kablolar maalesef yukarı enerji götüremiyor. İlla böyle açık olmalı. Şöyle tekrar koordinatlara girmemiz gerekiyor. Mesela direkt şöyle verdiği koordinatlara açalım bir tane. Direkt kendi önüne standart veriyor. Şöyle kabloyu kopardık. Tekrar verdik kabloyu. Mesela şuraya yüz yirmi dokuz diyelim. Aynı hizada çıksın bir tane daha. Hop, nereye gitti? Şuraya gitti. Şöyle Megatron ile diğer özelliklerinden sonra portala girelim. Ve çok büyük bir bıçağı var. Çok güzel, harika bir bıçağı var. Tek elinden çıkıyor. Şöyle çok güzel. Ve Megatron herkesin bildiği gibi çok güzel bir jete dönüşüyor. Hop, yanlışlıkla kaza yapıyorduk. Megatron yaklaşık elli blok gidiyor saniye başına. Ve lazer de atabiliyor. Ve tekrar iniş yapalım. Hop. Ve diğer en çok sevdiğim Decepticon ise Starscream. Çok güzel bir Transformers serisi vardı. Çok güzeldi. Optimus Prime'ın kanatları vardı. Starscream, Megatron çok güzeldi. Bumblebee, R G, Ratchet. Ve bakalım Starscream'in güçlerine. Gözleri değişebiliyor. Çok büyükken küçülüyor ve nişan alıyor. Ve hop şöyle füzemizi attık.
Hop şuraya atsanız bile azıcık eğimle aynı yere gidiyor. Ve sıradaki gücü ise şöyle harika bir düşüşü var ve dönüştü. Böyleyken de füze atabiliyor ve Megatron'a göre farkı ise diğer maske tuşlarına, Optimus'un maske tuşuna bastığınızda ise Starscream dönebiliyor. Hop şöyle çok güzel dönüyor ve en ikonik sahnelerinden biri olan Starscream böyle iniş yapıyordu. Ve en çok sevilen Decepticonlardan biri de Soundwave. Peki bunun güçlerine? Öncelikle normal vurmaya kalktığınızda kollarınız çıkıyor. Aynı Doc Ock gibi. Hop şöyle kollarımız çıkıyor. Peki diğer güçlerimiz ne? Böyle değişik bir kollarımız var. Hop bunu da geri soktuk içimize. Soundwave maalesef bu kadardı. Tabii ki de bu da çok güzel bir jete dönüşüyor. Hop çok güzel oldu. Çok tatlı parlayan bir jet olduk. Hop şehire yıkım ve kaos getireceğiz bir Decepticon olarak. Hop geri atladık. Ve diğer en çok beğendiğim bu modda yeni gördüğüm Airchant adında bir Decepticon var. Umarım adını doğru söylemişimdir. Bu çok hoşuma gitti nedense, çünkü bu da Doktor Octavius'a benzettim. Şöyle avuçlarını açarak lazer atıyor. Sonra kolları çıkıyor, pençe atıyor. Aynı demir örümcek adam gibi sırtından kollar çıkıyor. Dört tane değil iki tane çıkıyor bunlar. Şöyle hop hop. Peki bu neye dönüşüyor? Merak ediyor olabilirsiniz. Bu da bir helikoptere dönüşüyor. Hop. Bunun ne farkı var? Bu da maske tuşuna bastığınızda yanıp sönüyor. Hop geri dönüştük. Ve şimdi arkadaşlar silahlar ve ekipmanlara geçiyoruz. Bu ekipmanlar arasında portallar da var. Portalları zaten az önce de tanıtmıştım. Şimdi portallara atlayarak tekrar ekipmanları ve silahları tanıtalım. İlk silahımız arkadaşlar, ilk ekipmanımız Spark adında bir silah. Bu silahımız ne mi işe yarıyor? Transformer'ların, Decepticon ve Autobot'ların göğsündeki Spark, yani yaşam enerjilerini söküp atmalarına yarıyor. Bunu şöyle örnek verelim. üç tane köylü çağırayım. Bir de ben Game Mode sıfıra geçip bunu doğuralım. Ama ondan önce bunun nasıl bir çalıştığını, grafiklerini bir görmenizi istiyorum. Şöyle Spark'ı koyuyorum arkadaşlar. Hop, mavi bir enerji dalgasıyla Spark'ımızı yerinden söktü. Ve şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Spark'tan zaten öldüm. Şimdi diğer yaratıklar üstünde test edelim. Ve gördüğünüz gibi bunları öldürmeyecek. Şimdi tekrardan ben Game Mode sıfıra geçeyim. Ve onlar sağ kalırken ben öldüm. Şimdi diğer ikinci silahımıza geçelim. İkinci silahımız ise arkadaşlar Polarity Gauntlet. Polarity eldiveni diye geçiyor. Peki bu eldiven ne işe yarıyor? Bu eldiven şu anlık bir işe yaramıyor. Ama ilerleyen zamanlarda bu eldiven telekinezi gücüne, yani birkaç yaratığı alıp taşıyabilme, aynı Wanda gibi diğer yaratıkları tutup taşıyabilecek. Şu anlık bir işe yaramıyor. Şöyle de gösterebiliriz. Şöyle birkaç köylüyle Şöyle yap, sağ tıklayınca normalde taşıması gerekiyor ama şu anlık taşımıyor. Gelecek güncellemelerde taşıyacaktır. Şu anlık bu kadar bu silah. Üçüncü silahımıza geçelim. Ve diğer silahımız ise arkadaşlar The Forge of Solus Prime adlı bir çekiç. Peki bu çekiç ne işe yarıyor? Bu çekiç örse geldiğimiz zaman eğer envanterimizde gereken malzemeler varsa o malzemeden gerekli eşyaları yapmamıza sağlıyor. Gelin beraber bakalım. Şöyle buradaki sandığımızı açıyoruz. Öncelikle demir ile birkaç tane malzeme göstereyim. Demiri birinci slotumuza koyuyoruz. Shift basıp sağ kliğe basılı tutuyoruz. Ve gördüğünüz gibi bir çapa geldi. Tekrar deneyelim. Otomatik kendisi atıyor ve gördüğünüz gibi kazma geldi. Sırada altın ile deneyelim. Ve altın bot. Ve ölümsüzlük totemi geldi arkadaşlar altın ile. Sırada elmas ile deneyelim. Hadi. Geldi. Elmas pantolon geldi. Son olarak altıncı sıra elmas kılıç ve içlerinden en güzeli altın ile ölümsüzlük toteminin çıkması çok güzel oldu. Şimdi tekrar eşyaları sandığımıza bırakalım. Ve başta da dediğim gibi arkadaşlar ekipmanlar var. Peki bu ekipmanlar neler? Bir adet bilgisayar, bir adet sinyal arttırıcı ve enerjon tankları. Enerjon tanklarını zaten portalda söylemiştim. Bilgisayar ne işe yarıyor? Bunu tek tek gösterelim. Şimdi şöyle bilgisayara geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi hedef bulunamadı, sinyal navigatörünü kullanın diyor. Peki bunu kullanırsak ne oluyor? Beni tanıyor ve benim koordinatlarımı tanıyor. Şöyle mesela saniyelik X koordinatımdaki eksenimi tanımlıyor. Şöyle doksan yedi oldu. iki blok daha gidelim. doksan dokuz oldu. Ve hangi Decepticon, hangi Autobot olduğumu da sağda ikon olarak gösteriyor. Mesela şöyle OptimusPrime oldum, değişti. Böyle Nemesis Prime oldu, gene değişti. Ve Megatron oldum, gene değişti. Bu bölüm bu kadardı arkadaşlar. Gelecek bölümlerde ne yapayım? Bu bölüm hoşunuza gitmeyin. Daha farklı hangi modları tanıtmalıyım sizce? Bu mod güncellenince yeni Autobotlar, Decepticonlar çıktığında onları çekmeli miyim? Sizin düşüncelerinizi yorumlarda gerçekten çok merak ediyorum. Daha fazla bu tarz videolar için takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.